Arkadaşlar merhabalar, Göksel'in Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün de pratik tarifler, pratik bilgilerden bu enfes duvar süslerini, nazarlıkları yapmaya ne dersiniz? Ortalama olarak püskülüne kadar uzunluk elli santim kadar. Yaklaşık sekiz santim büyüklüğünde, genişliğinde bir nazarlık kullanıyoruz. Ve ben ahşap boncukları tercih ettim. Ee, kırmızısını yapmıştık, siyahını yaptık, farklı renklerden de yaptık. Şimdi şöyle uçuk maviden ve pembe karışımından nazar boncuklu olarak yapalım. Bunun için de bizim e, ihtiyacımız olan ip, istediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Jüt ip kullanacağım. Çünkü Türkmen işlerin nazarlıklarda e, jüt ipler çok güzel görünüyor. Gerçi bu tasarım tamamen bana ait. Benim kendi çıkartmış olduğum tasarımdır. Nazar boncuğu çok da tuttu, çok da havalı bir ürün. Şimdi bunun için jüt ipimizden yaklaşık olarak altı tane kadar ikişer metre uzunluğunda ip kesiyoruz. Bunun şu sap kısmını saç örgüsüyle yaptım. İsterseniz siz e, ahşap da kullanabilirsiniz ama saç örgüsü çok otantik oluyor. Hemen şuradan saç örgümüzü istediğimiz uzunluğa gelecek şekilde başlayalım. Bir tane düğüm attım ki e, tek bir iple e, saç örgüm dağılmasın diye. Şimdi hep beraber böyle güzel bir nazarlık yapalım. Sap kısmını istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Şu şekilde hemen saç örgümüzü birazcık daha sıkı olacak şekilde uzatarak yapalım. En son istediğimiz ölçüye geldiğinde ikisini gene şuradaki düğümümüzle bağlayıp motifimize geçeceğiz. Evet, yeteri kadar uzunlukta yaptık. Şimdi bunu şu şekilde saç örgümüz açılmasın diye düğüm atalım. Aynı şekilde ikisini bağlayıp buradan da aynı şekilde düğümümüzü atalım. Evet. Bu bizim sap kısmımız oldu. Bir yere sabitlersek çalışmalarımızı daha kolay yaparız. Minder gibi bir şey kullanabilirsiniz bunu sabitlemek için. İplerimiz altı adetti. ikiye böldüğümüz için on ikiye çıktı. altısını bir tarafa, altısını bir tarafa yapıyoruz. Ve buradan bir tanesini alarak sarmal şeklinde bütün iplerimizi bu tarafı, sol tarafı sola doğru, sağ tarafı da sağa doğru sarmal düğümlerle düğümlüyoruz.
Kalıplı olması için düğümlerimizi birazcık sıkı atmamız faydalı olacak. İpimizi, şu ipimizi iyice yana doğru tutalım ki genişlik verelim. Hediye olarak da harika bir ürün. Birine oturmaya gideceksiniz, ev görmeye gideceksiniz veya bir arkadaşınıza hediye yapacaksınız veya bunun ticaretini yapacaksınız. Her türlü güzel bir ürün hediye etmiş olacaksınız. Evinizde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çok da güzel, heybetli oluyor. Ortalama altı santim eninde, elli santim uzunluğunda şık bir nazarlığa sahip olacaksınız. Şu tip Türkmen desenli, e, Türkmen ürünlerine çok benzetiyorum. Türkmenler genellikle bu tür ipleri çok kullanırlar. Ben de onların ürünlerini ciddi anlamda çok seviyorum. Türkmenlere karşı ayrı bir hayranlığım var. Bu deseni de ben kendim çıkarttım. Güzel oluyor. Şimdi bu altılı bu tarafa doğru yaptık. Aynı işlemimizi bu tarafa doğru da yapıyoruz. Buradaki ipimizi alıyoruz. Hatta şu arkadaki düğüm yaptığım ipi alayım ben. Sarmal olarak her bir ipi, şöyle diğer ipler gözümüzü karıştırmasın. Her bir ipimizi iki kere dolandırıyoruz. Şu şekilde. Şu ipimizi alayım. Kenarlarda şişkinlik yapmasın diye ben özellikle arkadaki yukarıda kalan iplerden almaya çalışıyorum. Önceliği önleri toplayayım diye. Evet. Dediğim gibi kenara yatık bir şekilde ipimizi tutarak yapıyoruz ki o şeklimizi verelim. beş sıra kadar yapacağım. Yani beş baklava desenini oluşturacağım. Bunu hızlı yapabilirim. Sizler görün diye ben düğümlerimi yavaş yavaş attım. Şimdi altılık olarak yaptık. Gene böyle altılık olarak iplerimizi kenara ayırdım. Altı altı. Ortadaki ipi, iki tane ipimi alıyorum. Buradan bir sağdakinden bir soldakinden kenarlarda beşer adet ip bırakıyorum. Bu almış olduğum iki tane ipin içinden Bir adet dana göz dediğimiz nazarlığı geçiriyoruz. Bunun içinden şu şekilde geçiriyoruz. Evet. Şimdi içeriye doğru kıvırmış olduğumuz bu ipi alıyoruz. Bu sefer en sonlardan değil de en ortadan kenara bağlamak üzere bakın şuradaki ipten alıyoruz. Ortada nazar boncuğun olduğu yere doğru bunu çekiştiriyoruz. Evet. Buradan getiriyoruz. Sırasıyla en ortadan en dışarıya doğru devam ediyoruz. Evet. Şu tip olduğu için arada böyle farklı şeyler çıkabiliyor. Evet. Bu nazarlığımızdaki bu tarafa ait olan ipi de alıyoruz. Ortada baklava desenli bir göz oluşturacağız şimdi. Çok güzel bir göz oluşacak. Şimdi bunları bir kenara aldık. Sıra geldi buradaki ipimize. Sağ tarafa. Onun da en nazarlığa yakın olan en merkezdeki ipten başlayarak en sona doğru sarmal düğümümüzü atarak çekiştiriyoruz. Her ipi dediğim gibi ikişer kere yapıyoruz. Düğümlerimizi mümkün olduğu kadar sıkı atarsak o kadar kalıplı olacaktır. Bunu makromenin farklı ipleri, paraşüt ipleri onlarla da yapabilirsiniz. Jut derler, kındap ip derler, onlarla da yapabilirsiniz. Çok da güzel olur. Ben bu jut ya da kındap dediğimiz buna benziyor. İpleri daha çok tercih ediyorum. Bu tür nazarlık olsun, anahtarlık olsun bu ürünlerde daha şık buluyorum.
Şimdi nazarlığın içinden geçen bu tarafa ait olan ipimizi de takıyoruz. Sarmal düğümümüzü yapıyoruz. Daha sonra elimde tutmuş olduğum bu iple öbür tarafın ipini birleştiriyorum. Bunu da sarmal düğümle buna ekleyerek ilk gözümüzü yapmış oluyoruz. Şimdi buradan devam edelim. Sona doğru geliyorum. Şu iki ipi ayırıyorum. Buna boncukları geçireceğim. O da kalp şeklinde olacak. Şimdi en baştaki ipten başlamak üzere şu seride düz tutacak şekilde ileriye doğru sarmal düğümü yapıyorum. Hem sağa doğru hem sola doğru devam edecek. İlk kere sıkı olarak gördüğünüz gibi burgu düz bir şekilde ilerliyor. Buna dikkat edelim. Şimdi buna ne yapıyoruz? Bir adet bu kez e, uçuk mavi, havai mavi dediğimiz tahta boncukları tercih etmiştim. İlk boncuğumuzu taktık ve sarmal düğümümüzü yapıyoruz. Aynı işlemi öbür taraftaki altı ipimize de uygulayacağız. Şimdi bu ipe iki adet takıyoruz mavi boncukta. Siz bunu dilerseniz farklı renklerde kullanabilirsiniz. Ama ben aynı rengi yaptığım zaman uzaktan bakıldığı zaman bir kalp görüntüsü veriyor. O da benim hoşuma gidiyor. Tek renk çalışmak gözü yormadığı için kenarlarda daha şık durduğuna inanıyorum. Tamamen zevk meselesi, tercih meselesi. Siz nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Bir de pastel tonlar benim daha çok hoşuma gidiyor. Siz canlı yukarıda biraz önce yapmış olduğum kırmızılardan, farklı yeşil tonlarından onları da tercih edebilirsiniz. Aynı zamanda bu yapmış olduğum burgu, bir üstte yapmış olduğum burgunun aynısı. Geriye doğru da döneceğiz tabii ki. Şimdi bu yapmış olduğumuz dört, iki de buradan altıya ayırdık. Geriye kaldı buradaki altı. Dediğim gibi aynı işlemi buradan da yapalım. Sıkı bir burgu. Bu sefer ne olacak? Mesela şu burgu devam ediyormuş. Bu burgu da bunun altından geliyormuş gibi olacak.
Evet. Sondaki iki ipimize kadar bunu yapalım. Ben bir seri böyle küçük boncuk, bir seri tek adet büyük boncuk taktım. Siz sürekli küçük boncuk çalışması yapabilirsiniz. O da şık duracaktır. O zaman iki farklı renk kullanabilirsiniz birbirlerine uyumlu. Tamamen sizin yaratıcılığınızla ilgili. Bu şekli ben çünkü kafamdan yarattım tamamen. Şimdi geldik buradaki ipimize, şuna. Hemen ona da bir adet ahşap boncuk takalım. Ve sarmalımızı devam ettirelim. Yine iki kere olacak şekilde. beş ya da altı tane yapıyorum ben bu gözleri aşağıya doğru. Sizler bu sayıyı kendiniz arttırabilir, eksiltebilir veya araya farklı şekillerde koyabilirsiniz. Şimdi bunu bu şekilde yaptık. Aşağıya doğru aynı şekilde geleceğiz. Ben vaktinizi almamak için orayı yaptıktan sonra büyük nazarlığın takım aşamasına kadar sizlere ara veriyorum. Evet, nazarlığımızın üst kısmı tamamen bitti ve çok da şık oldu. Şimdi artık büyük nazarlığımızı takıyoruz. Bunun için de ortadan alt tane ip bıraktım. Kenarlardan da üçer tane saç örgüsü yapacağım. Her birine saç örgüsü yapıp orta kısmından geçiriyoruz. Alttan saç örgüsünü bu şekilde devam ettirerek bunu bağlıyoruz. Uç kısmını da boncuklarını takarsınız. İpliklerini de ayırdınız mı bu şekilde düğüm yapıp enfes bir nazarlık olur. Şimdi artık nazarlığımızı aynı şekilde alt ip şu delikten geçecek. Kenarlardan üç ip arkadan dolaştıraraktan bağlayacağım. Evet, nazarlığımız da bitti ve oldukça da güzel ve şık oldu. Püsküllerini de bu şekilde boncukladık. Uç kısımlarını da ayırdık. Bunda birazcık saç örgüsünü uzun bıraktım. Farklı olsun dedim. Diğerleri de bu şekilde olmuştu. Ee, eğer beğendiyseniz bir beğeni tuşuna da basarsanız çok mutlu olurum. Kanalımda ayrıyeten diğer makrome ürünleri, çantaları ve hatta envai çeşit yemekleri, tarifleri tam ölçüleri de bulacaksınız. Abone de olursanız beni de çok mutlu edersiniz. Sevgilerle kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum.